Sevgili YouTube, şu anda Berat Bey'le Zula'ya girmiş bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Keyifli bir oyun olsun. Gaziantep. Karambitim gitmiş ya.
Kanka benim de kar 98'im gitmiş ya.
Bende vardı kar 98 mi?
Ananın. B'ye bir geliyor.
Efendim?
B1 var.
Buraya bomba atıyorlar.
Tam kafadan.
Helal. Koş koş arkala.
Bir kişi kaldı.
Aa, adamların içinden geçti lan bizimki. Kanka adam A'da bu arada.
Geldim aya. Gördüm site'da.
İki kişi.
Helal.
Zula kazandı. Tam kafadan.
Abi bugün cumartesi. Abi bugün cumartesi.
Abi bu abi bugün cumartesi. Kardeşim, bilgisayar teknolojileri sınıfındaki sınıfımı çal. <laughs> Sınıfımı çal. Abi sınıfını açı çalayım.
Aa, şeyde yeşilde bak. Orada orada.
Nerede lan?
İçeri gitti herhalde yukarı.
Oo. Burada iki kişi varmış lan, elim ayağım titredi.
Tamam. Sıkıntı yok.
Alırsın ikisini de lan. İkisi de orada bekliyor mal gibi. Gördün diğerini de.
Bombayı nereye kurmuş?
Helal.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Bu silah iyi de bana kar 98 lazım ya.
Oğlum şu şeyin gitmesi kötü oldu ya. Default bıçakla oynuyorum Berat. Artı bir bir daha.
Lan bombaya oturdum ya.
Hocam bir heal yok mu ya? Niye bana sıkıyor?
<laughs> Kanka B'de bizim adam sniper. Adamlar gelecek herhalde B'ye.
Gelmiş bile olmadı.
Ananı. B ben de sen A'ya git kanka.
Kanka. A oynuyorlar bu arada Berat. A'dalar.
Kanka bu adam nasıl yemiyor ya?
Seni izlemiyordum o sırada.
A'ya git A'ya A'ya.
Bence alamaz bu ya.
Bomba kuruldu.
Helal lan. Güzel vurdu.
Gladio kazandı.
Acı sen az önce bizim karşıya gelen herifleri görecektim var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Niye lan?
Acı kafanı hiçbir yerden çıkartamıyorsun. Adam zınk diye vuruyor.
Berat ben zümrütüm değil mi lan?
He.
Bombayı çok kötü attı da ben öldüm lan. Bomba yüzünden öldüm.
Ananın sniper bekliyor. Neyse ya ben A'ya gideceğim artık.
A gel ya. A'da oynuyorlar. Nasıl duruyor lan burada?
Bug'da kaldı bizim herif.
Yok lan bilerek çıktı oraya da herhalde.
Aa.
Gördü onu. Ah lan. İyi lan. Baba Zula'yı böyle oynayacaksın ya. Sen Valorant'ta öyle bir vuruş yapama çok zor.
Hı.
Baksana adam şu an rastgele bir yere tutuyor, aim'ini sıkıyor. Adam ölecek.
Kanka Valorant grafiğinden sonra bu biraz zor da. Bu da kötünün iyisi diyelim ya.
Kanka grafik olarak rahatsız etmiyor da o vuruşlar çok şey, anlıyor musun? Hani koşa koşa vuruyorsun ya adamı.
Hı. Aynen.
O bozuyor biraz.
Kanka ölme. Gez.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Zula kazandı.
Nasıl? Güzel taktik ha.
İyi aldı vallahi.
Bomba bölgelerini koru.
Adam sadece kaçtı, maç aldı.
Ben şaşırmayayım lan yoksa eğim vuramıyorum adamı. Orada yatıyordu.
Oha. Yalan.
Gladio kazandı.
O nasıl oldu lan?
Yalan abi, böyle vuruş mu var?
O nasıl oldu oğlum?
Hiçbir fikrim yok.
Bomba bölgelerini koru.
Yalan. Allah Allah.
Ama Joker hoş geldin.
Kanka ikisi daha da. Kızın canı az. O sniper'da en son.
Solunda bak solunda.
Alır mı lan sence?
Kanka sanmıyorum ya. Herifin oynayışa baksana. 65 olduk mu lan?
Solunda bak geçecek şimdi bak.
Bakayım 65 olduk herhalde.
Bak o karşıya. Sağında bak.
Oo oğlum bu nereye bakıyor lan?
Gladio kazandı.
Kanka bu adam uzaya bakıyor ya. Bu adam var ya.
Harbi ya.
Bizim
Yeter. Hoppa Berat, çok güzel bir vuruş attım ama bombaya öldüm.
ay hacı mide pusmuş ya adam.
Hacı bir de pusmuş ya adam.
Berat sana şey hanımı anlattım mı?
Neyi?
Ben Zula'da hile alacağım diye bilgisayara virüs sokmuştum.
Kanka aynısını ben de yaptım.
Bak Discord'a girdim tamam mı? Adamlar dedi işte <clears throat> hile şu kadar falan filan. Ben de tamam abi dedim, hani şey kanala gelirsen bedavaya vereceğiz. Ayağa çekti.
Bomba kuruldu.
Bu arada hiç önermiyorum. Hile de önermiyorum. İşte o zaman kötü oynuyoruz. Hile alalım. Girdim Discord'a. <laughs> Ondan sonra bu bana bir tane indirme linki attı tamam mı? Abi dedim işte geldim dedim, hani para yok para yok ama şey yapalım hani sen bana at en azından geldim buraya bedava falan dedim. Attı bana tamam mı? Ondan sonra
Bomba imha edildi.
oğlum flash'ı unutmuşum lan ben bu oyunu. Niye bitmiyor lan bu? Aa sağda sağda.
Zula kazandı.
Helal. Neyse Berat işte ben aldım tamam mı? İndirdim o hileyi de. Tabi o zaman küçüğüz anasını satayım. Nereden bileyim? Öyle virüs falan olayı bilmiyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Zaten bilgisayar da çok kötü.
Hı.
Aldım indirdim hileyi. Ulan hileyi açıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Adamlara diyorum abi diyorum hiçbir şey olmuyor diyorum. Bu hileyi indirdik falan filan. Adam da diyor ki kardeşim diyor yok diyor işte aç onu gelir o hile falan filan. Hile de neydi tam olarak bilmiyorum. Makro yüksek ihtimal.
Kanka B yolu var da yardım edebilir mi? Neredesin?
Vanilla aldım lan. A'ya kurayım mı?
A'ya kur. Ay yeşil eve girdi. A öldü.
Bir kişi kaldı.
Diğer karı nerede? A o
Kuramadım lan.
Zula
da öldü.
Oyun bitti.
kazandı.
Tamam güzel.
Kur ve patlat.
Neyse işte ondan sonra bekliyorum bekliyorum bir şey olmuyor. Bekliyorum bekliyorum bir şey olmuyor. Ondan sonra bir anda ekrana şey çıktı. Trollolololololol. O troll kafası hareket ediyor tamam mı sürekli ekranda.
He.
Diyorum adama yazdım bu sefer. Adama sövüyorum işte. Ağlayacağım lan neredeyse. Çok, çok da şey oldu. Tırstım ve.
<laughs> Siz benim bilgisayara virüs attınız falan diyorum adam. O da yok diyor işte biz öyle bir şey yapar mıyız falan filan. En son bu beni engelledi. Ondan sonra ben bunların sunucuya gittim. İşte girmeyin sakın linklere falan filan yazıyorum.
Bir kişi kaldı.
Buradaydı lan o da.
Kafadan.
Oy!
Zula kazandı.
Helal lan. En son işte beni oradan da banladılar. Ben de bilgisayara format attıydım. Bak o günden beri şey yapamıyorum ha.
Bombayı kur ve patlat.
Hilelere güvenemiyorum.
Hilelere güvenemiyorum değil. Bir şey indirmiyorum falan böyle. Hani ya lan lan ben başka bir şey söyleyecektim. Akşı başka bir şey soktu aklıma.
<laughs> Babam her zaman ne der biliyor musun? Eşeğin aklına karpuz kabuğu sokarsan eşek karpuz kabuğu gelir der. Ya seninki de o hesap.
Kanka o günden sonra şeyde Zula'ya da giremedim biliyor musun? İşte o hani diyorum ya kasa kasa TFT oynuyordum. LoL maçına da giremiyordum diye.
Bomba kuruldu.
Hmm.
Yüksek ihtimal benim kartla mining yaptılar. Kart yoruldu falan öldü bir şeyler oldu.
Kanka bizim bilgisayar da büyük ihtimalle öyle oldu biliyor musun? Ha geldi lan.
Nerede?
Abi. Ha orada. Abo.
İki kişi lan.
La la la.
Bir kişi kaldı.
Uy.
Zula kazandı.
Helal.
Kanka bende de şöyle oldu. O senin kullandığın hesap var ya.
Bombayı kur ve patlat.
Hı hı.
O hesabın işte aktif olarak kullandığım zaman bir tane adam geldi oyuna. Adam hile. Canlı yayın açmış. Canlı yayında hile tanıtıyor falan. Sonra ben bunun canlı yayına gittim. Adam bana bir tane link attı. Linkten indirdim. Ama hiçbir şey olmadı. Hani hile sadece bir şeyler atmış. Zula bunu fark etti. Ondan sonra işte Zula bana 30 günlük ban attı.
Hı hı.
Sonra işte bir daha banlanırsan 55 yıl olur falan. Biz yan hesaplardan giriyoruz. Yan hesaplardan oynuyor.
Bir kişi kaldı.
Geri çıkıyoruz. Ana hesaplara girmiyoruz.
Kanka bende şey oldu bak. Hmm. Ben kaç gün yedim lan? 264 gün mü? 264 ay mı? Yok 264 gün yedim.
Maçı kazandın.
Elinize sağlık. Evet. Sevgili YouTube.
Bugünkü yayın bu kadardı. Yayınlara gelip izlemeyi unutmayın. Minecraft çekilişi yaptık. Bir tane sunucuda şimdi reklam olmasın. Bir tane sunucuda 150K dağıttık. Yakında diğer sunucularda da yapabiliriz bunu. Takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hızlı bir Zulayla. Ne diyeceğim bir şey var mı Berat'cığım?
Kanka bu arada o sunucuda dağıttığımız 150K'nın güncel değeri yani şöyle bir 700 lira falan tutması lazım. İyi para gömdük.
YouTube. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, bu gibi videoların devamının gelmesi için abone olmayı, bizim sohbetlerimizi dinlemek ve sohbete dahil olmak için de canlı yayınlara gelmeyi unutmayın.